kurşu bu da Mengene dağıdır tam yeri atanda vanda bu da nemrut yavrusudur tam yeri atanda Nemrut'a karşı bir yanın çığ tutar kafkas ufududur bir yanın seccade acem mülküdür doruklarda buzulların salkımı firari güvercinler su başlarında ve karaca sürüsü keklik takım Yiğitlik inkar gelinmez. Teke tek dövüşte yenilmediler. Bin yıllardan bu yan bura uşağı. Gel haberi nereden vererek? Turna sürüsü değil bu Gökte yıldız burcu değil, 33 kurşunlu yürek, 33 kan pınarı, akmaz, göl olmuş bu dağda. Yokuşun dibinden bir tavşan kalktı, sırtı ala çakır, karnı süt beyaz, garip iki canlı bir dağ tavşanı, yüreği ağzında öyle zavallı tövbeye getirir insanı. Tenhaydı, tenhaydı vakitler. Kusursuz, çırılçıplak çıplak bir şafaktı. Baktı 33'ten biri. Karnında açlığın ağır boşluğu. Saç sakal bir karış. Yakasında bit. Baktı kolları vurulu. Cehennem yürekli bir yiğit. Bir garip tavşana bir gerilere. Düştü nazlı filintası aklına, yastığı altında küsmüş. Düştü Harran Ovası'ndan getirdiği tay, perçemi mavi boncuklu, alnında akıtma, üç topu ak. Eşkini kovarda kıvrak, doğru seglavi kısrağı, nasıl uçmuşlardı Bozat önünde. Şimdi böyle çaresiz ve bağlı, böyle arkasında bir soğuk namlu bulunmayaydı. Sığınabilirdi yüceltilere. Bu dağlar kardeş dağlar. Kadrini bilir. Evel Allah bu eller utandırmaz adamı. Yanan cigaranın külünü, güneşlerde çatal kıvılcımlanan Engereyin dilini, ilk atımla uçuran usta elleri. Bu gözler bir kere bile faka basmadı. Çığ bekleyen boğazların kıyametini, karlı yumuşacık kıyametini, uçurumların önceden bilen gözleri. Çaresiz vurulacaktı, buyruk kesindi Gayrı gözlerini kör sürüngenler Yüreğini leş kuşları yesin Vurulmuşum dağların kuytuluk bir boğazında Vakitlerden bir sabah namazında Yatarım kanlı hupuzu. Vurulmuşum düşüm gecelerden kara bir hayra yoranım çıkmaz. Canım alırlar ecelsiz, sığdıramam kitaplara. Şifre buyurmuş bir paşa, vurulmuşum. Hiç sorgusuz, yargısız. Kirben, hallarımı aynı böyle yaz. Rivayet sanılır belki. Gül memeler değil, domdom kurşunu. Haram parça ağzımdaki ölüm buyruğunu uyguladılar. Mavi dağ dumanını ve uyur uyanık seher yerini kanlara buladılar. Sonra oracıkta küfek çattılar. Koynumuzu usul usul yoklayıp aradılar. Didik didik ettiler. Kirman şah dokuması, al kuşağımı, tesbihimi, tabakamı alıp gittiler. Hepsi de armağandı, acem Kirveyiz, kardeşiz, kanla bağlıyız. Karşı yaka köyleri, obalarıyla. Kız alıp vermişiz, yüz yıllar boyu. Komşuyuz, yaka yakaya. Birbirine karışır tavuklarımız. Bilmezlikten değil, karalıktan. Pasaporta, Isınmamış içimiz. Budur katlimize sebep suçumuz. Gayrı eşkıyaya çıkaradığımız. Kaçakçıya, soyguncuya, kayına. Kirvem, hallarımı aynı böyle yaz. Rivayet sanılır belki. Gül memeler değil, domdom kurşunu. Param parça ağzındaki. Vurun ulan, vurun. Ben kolay ölmem. Ocakta küllenmiş közüm. Karnımda sözüm var haldan bilene. Babam gözlerini verdi Urfa önünde. Üç de kardeşini, üç nazlı selvi. Ömrüne doymamış üç dağ parçası. Burçlardan, tepelerden, minarelerden. Kirve ve hısıl dağların çocukları Fransız kuşatmasına karşı koyanda bıyıkları yeni terlemiş daha benim küçük dayım nazif yakışıklı hafif iyi suvari Burun kardeş demiş namus günüdür ve şaha kaldırmış atını kirve hallarımı aynı böyle yaz rivayet sanılır belki. Gül memeler değil, dondom kurşun, haram parça ağzında.